Bu çorbayı kime yaptıysam herkes tadına bayıldı ve mutlaka tarifini de sordu. Sizler de mutlaka listelerinize alın ve yapın. Birer adet patates, soğan, kırmızı biber, yeşil biber, domates ve sarımsağı iri iri doğrayıp tencereye alıyorum. Daha sonra üzerine zeytinyağı, biraz tereyağı ve tuzunu ekleyip beş dakika boyunca kavuruyorum. İçerisine çok az da salça ekledim. Bu tamamen tercihinize bağlı. Şöyle bir çay kaşığı da salçayı ekliyorum ve kavurmaya devam ediyorum. Daha sonra üzerine kaynar suyu ekleyip düdüklüde üç dört dakika kaynatıyorum. Düdüklüde zaten kısa sürede sebzeler yumuşuyor. Sebzeler yumuşadıktan sonra blenderdan geçiriyorum ve süzgeçten de süzüyorum. Süzme işlemini mutlaka yapalım ki çorbamız pürüzsüz olsun. Çorbanın hepsini süzgece aldıktan sonra altta kalan sebzeleri de bir kaşık yardımıyla eziyorum ve süzgeçten geçiriyorum. Daha sonra biraz sıcak su ekliyorum. Bu aşamada çorbaya bakın, kıvamına göre su ilavesi yapabilirsiniz. Tekrar kaynamaya başladıktan sonra içerisine bir çay bardağı şehriye, yarım çay kaşığı pul biber, yarım çay kaşığı karabiber ve iki çay kaşığı nane ekleyip şehriyeler yumuşayana kadar pişiriyorum. Ve sebze çorbamız servise hazırdır. Bu tarifi mutlaka kaydedin ve deneyin. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun.